Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. O zaman hadi arkadaşlar başlayalım. Ee, çok uzun e, yapmadan süreyi başlayalım arkadaşlar. Ee, ilk olarak arkadaşlar nereye gidelim? Bu arada arkadaşlar bakın e, bir tane hayvan açılacak arkadaşlar. Bunu da videonun ortalarında açacağım. Ee, kaçırmayın derim arkadaşlar. E, o zaman hadi videoya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu yeni hesabımın birazdan e, şeyini de göstereceğim, yani numarasını falan. Yani birkaç hafta oldu, yani iki hafta falan oldu oyunu indirene. Ay çok merak <laughs> ediyorum hayvan acaba ne çıkacak. İnşallah unicorn çıkar. E, çok vakit kaybetmeden arkadaşlar e, iş falan yapacağız arkadaşlar. Görevler yapacağız. Tabii ki ben e, keseceğim, böyle eğlenceli olacak. Arkadaşlar bu arada e, yani iki hafta falan oldu oyunu indirelim. E, böyle para falan toplayamıyordum. Bu yüzden böyle e, üst falan almam gerekti. Böyle başka bir yollara dayandım. E, e, bu şekilde işte arkadaşlar e, videoya devam edelim. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de robota girelim arkadaşlar. Ee, robota gidelim işte. Ay buraya takıldım. Arkadaşlar bu arada e, robot bence bayağı güzel bir oyun. Hem de para kazandırması da bayağı iyi. Şu gizli acaba şey kapı da ne zaman açılacak bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Ben bir ara internetim kötü diye oralar açılmıyor sanıyordum. Halbuki zaten orası açılmıyormuş. Ee, arkadaşlar süre şu anda şey bizde aa, görevimiz gelmiş herhalde. Her gün buradayım. Günlük ödüllerden toplan bir sürpriz kutu topla. Hmm. Çok güzel arkadaşlar. Burada görevleri de açmaya çalışalım. Ee, zaman bu zamanlarda görevleri de açmaya çalışalım.
Ee, mesela hangi görevi açabiliriz? Yok, bunlar olmaz. Altı sürpriz kutumu ben daha dört tane tek toplayabilmişim. Aa. Sırt çantanı eşyalarla doldur. Yok, ben hepsini boşalttım arkadaşlar. Her, her şeyin bir ilki var. Sırt çantandaki ilk eşyayı sil. Evet arkadaşlar, balonum. İki tane eşya var. Sileyim arkadaşlar balonu da ben. Evet, sildim. Ay, silemedim. Evet arkadaşlar, bu arada çantamın boş olmasının sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Ben çantamı şu yüzden boşalttım. Bu arada evet geldim. Çıkartma. Çantamı şu yüzden boşalttım arkadaşlar. Robot sitesindeki tüm eşyaları al ve oyna. Neyse arkadaşlar, ben bunları okurken bir de içimden bir şeyler söyleyeyim. Aa, toplam altı farklı içecek iç. Ben sadece beş tane içmişim. Aa, başlamış. Arkadaşlar neyse, çantamın boş olmasının sebebini söyleyeyim söyleyemedim. Arkadaşlar çünkü ben e, hani P K X D bitecek sanmıştım. İşte bu yüzden de arkadaşlar e, gidip e, çantamdaki her şeyi boşalttım ziyan gitmesin diye. Böyle oldu arkadaşlar sonra da. Neyse. Bu arada arkadaşlar dans ederken daha hızlı e, oluyormuşsun. Öyle duydum. Daha hızlı oluyormuş. Yani bana öyle dediler. Ben de hep buralarda böyle şey falan yapıyorum arkadaşlar. Dans falan ediyorum. İnşallah birinci olurum. Evet arkadaşlar, tekrar oynayalım. Süre bitsin.
Bu arada arkadaşlar ilk defa hiç suya düşmeden geçtim. Yani parkuru ilk defa oldu. <laughs> Evet, bitirelim. Bitirdik. Evet arkadaşlar. Aa, üç yıldız. Ben iki alırız sanmıştım. üç yıldız almışız. Evet arkadaşlar, şimdi çıkalım yukarı. Süre yedi saniye kalmış bizde. Aa, arkadaşlar Yağmur diye biri e, istek attı. Arkadaşlar istekleri kabul ediyorum. O yüzden bu isteği de kabul ettim. Yani siz de istek atarsanız kabul ederim. Birazdan da zaten numarayı göstereceğim arkadaşlar. Ee, şimdi falan göstereceğim. Evet, hadi başlayalım. Ve yine aa, kutu geldi. Bir elmas. Aa, bu ne? Kelebek kanadı gibi bir şey gördüm arkadaşlar. Kutudan şimdi ona da bakarım. Dur şuradan çıkalım ilk başta. Acaba ne, çok merak ettim. Ee, durun telefona gireyim. Neredeydi? Ha? Ee, arkadaşlar yok. Arkadaşlar şeyde olabilir mi? Şuralara bakayım da belki buralara da gelmiş olabilir. Bu arada arkadaşlar hiçbir şey alamadım. Dediğim gibi daha iki bir hafta önce falan başladım. Bu yüzden de alamadım. Ee, eldivenlerde olamaz. Ayakkabılarda da olamaz. Yok, buralarda olamaz arkadaşlar. Heh, burada olabilir arkadaşlar. Heh, burada. Ay çok tatlı bir şeymiş arkadaşlar bu. Ay bu gerçekten benim mi? İlk defa bende kutudan böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Baksanıza. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Ee, siz de oynayın oynayın gelsin size de. Şimdi arkadaşlar numaramı göstereceğim. Bu arada çok güzel kanat. Nereden numarayı gösteriyorduk? Şuradandı galiba. Ee, arkadaşlar bakın alt, e, altmış altı altmış yedi yani altı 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 yedi. Öyle bir şey. Ben hep öyle altı yedi falan. Hep öyle aklıma geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten tüm arkadaşlıklarımı kabul ettim. Ee, siz de atarsanız kabul ederim arkadaşlar. Ee, artık her gün zaten oynamayı düşünüyorum P K X'te. Bu yüzden de her gün her gün çevrim içi de yapacağım kendimi. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar beni. Evet, çıkalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada ben daha fazla dayanamayacağım. Şu hayvan e, petimi açmak istiyorum. E, o zaman açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Açtım.
Ay arkadaşlar dinozor çıktı. Aa dinozor. Arkadaşlar bir de kızgın mı ne yazıyordu orada? Ee, kızgın gibi bir şey yazıyordu. Ee, arkadaşlar ismini siz belirleyin bu arada. Ee, arkadaşlar dinozorun ismini siz belirleyin. Ee, yorumlar açık olacak. Ee, istediğiniz bir ismi yazın. Ben de aralarından seçip alayım arkadaşlar en güzel ismi. Güzel isimler yazın yani. Ee, arkadaşlar bak dinozormuş, kızgınmış. İsmini de değiştireceğim. Bu arada destansıymış. Ee, şimdilik bence bir şey takmayayım ama arkadaşlar birazdan takabilirim yani. Şimdi takmayayım ama birazdan böyle e, içlerinden seçerim veya yarın. Mesela bak şunları alabilirim. Şu çok yakışabilir. Veya kedi maskesi. Dinozor ya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, bu arada hayvan alayım mı almayayım mı? Yok ya. Alayım ya arkadaşlar, alayım. Dur. Alayım alayım. Arkadaşlar zaten belki bir unicorn falan çıkar. Unicorn çıkartmaya çalışıyorum. İnşallah yani kaç lira alıyorum şunlardan. altı binliklerden bir unicorn çıkmıyor. Diğer hayvanlar da güzel ama unicorn ben çok seviyorum. Bu yüzden unicorn çıkması taraftarıyım. Ya ben çok şanssızım ya. Gerçekten bu hayvanlarda çok şanssızım. Ama diğer hayvanlar da güzel yani. Sevdim diğer hayvanları da. Bu arada arkadaşlar evimi de gezeyim. Evimi de beğenebilirsiniz. Aa, çıkartmalar açılmış. Bu ne? Destansı bir başlangıç. Petdex'te bir destansı sadık dost aç. Diğeri neymiş? Dostlarla beraber aynı anda beş sadık dosta sahip ol. Evet arkadaşlar çok güzelmiş. Şimdi arkadaşlar evi gezdireyim dediğim gibi. Arkadaşlar kocaman bir halı bulamadım. Bu yüzden bir sürü halıyı böyle böyle üst üste falan koydum. Ee, büyük oda biraz boş oldu farkındayım. Mutfak da böyle. Buraya da böyle küçük bir televizyon koydum. Çok tatlı oldu bu odada. Ee, yukarı kata çıkalım arkadaşlar şimdi de. Biraz e, ev büyük. Bu yüzden benim de az eşyam var. Her tarafa koyamadım arkadaşlar. Buraya zaten yaparken e, para alıyorum bitiyor. Para alıyorum bitiyor. <laughs> Yani banyo da bu şekilde arkadaşlar. Odanın içinde banyo. Evet arkadaşlar şimdi de en sevdiğim odalardan biri parti odası arkadaşlar. Çok seviyorum. Bu odayı böyle şarkı falan söyleyebiliyorsunuz. Buraya birkaç tane daha konfeti koymayı düşünüyorum. E, bu arada bu odada arkadaşlar dinlenme yeri, yani büyük oda gibi bir yer ama daha küçük. Burada da böyle başka şeyler var. Ee, evet aşağı inelim. Şimdi ay inemedim.
Ee, evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi unutmayın. Eğer gelirseniz ülkeme, evimi de. Ee, arkadaşlar bu arada e, şu üstteki bedava kutular var ya. Onları ben reklam izleyerek e, bazen yani yapıyorum arkadaşlar. Reklam izleyerek açıyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar. Ha ilk de bir de arkadaşlar ilk de bir de pijama. Evet arkadaşlar bu kutuyu da açalım. Konfetim. İçecek. Evet arkadaşlar bunlar ne? Evet bakalım açtım. beş yüz T L mi? Çok kötü. Arkadaşlar bunda da konfeti çıktı ya. Birazcık güzel bir şey çıksa keşke. Ama pijamayı sevdim yani. Pijamayı da birazdan denerim arkadaşlar. Unutmazsam. Evet arkadaşlar hani altı farklı içecek iç var ya. Belki ben bunu içmemişimdir. Gerçi içtim de. Yine de ben bir içeyim yine. Yok ya gelmedim. Neyse arkadaşlar. Bir mutfağa son kez gireyim arkadaşlar ben. Belki oralarda içmediğim yani yemediğim içmediğim bir şey vardır. Ne olur ne olmaz ben yine de bir gireyim bakayım. Belki vardır. Arkadaşlar yok. İki saattir bakıyorum yok yani. Yok. Her şey yemişim. Sadece bir şey yememişim. Onu da herhalde yedim sanıyorum. Öyle bir şey arkadaşlar olmuş. Bu arada evimi de beğenin. <laughs> Gelirseniz kaç kere bunu söylüyorum. Neyse arkadaşlar. Artık görüşürüz diyeyim ben de. Zaten şeyimi biliyorsunuz. Ee, arkadaş yani arkadaşlık numaramı biliyorsunuz. Ee, oradan davet edebilirsiniz arkadaşlar beni. Ama ben yine de bir göstereyim arkadaşlar size. Bakın arkadaşlar altı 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 yedi. Yani hani altı yedi diye sayıyorsunuz ya. üç tane altı bir tane yedi var. Tüm harfler de küçük galiba. Bilmiyorum işte. <laughs> Deneyin arkadaşlar siz. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Abone olun, like atın. Bay bay.